Son günlerde "Ölünce beni kim yıkayacak" diye bir sloganla karşılaşmayan yoktur herhalde. Bu reklamlar yirmi bir Aralık'ta Gassal dizisine ait olduğu açıklanınca daha da konuşulur hale geldi. Ama bir yandan da baya bir tepki topladı. Çocuklar görür, psikolojileri bozulur, hastalar etkilenir. Ne bu böyle? Ölüm reklamı mı olur diye eleştiriler havada uçuştu. Zaten insanlar ölümü gündeme getiren her şeye mesafeli. Ama düşününce bu rahatsızlık modern dünyanın ölümden kaçış kültürünün bir yansıması değil mi? Dizi ölü yıkayan bir adamı anlatsa da aslında izleyiciye bir düşünce zemini de sağlıyor. Ahmet Kural'ın oynadığı Baki karakteri hikayenin merkezinde. Araya karikatürize tiplemeler ve biraz komedi de serpiştirilmiş. Ama bizi çeken temelde ölüm ve sonrasının korkusu. Şimdi bir düşünelim. Ölüm hepimizin başına gelecek. Bundan kaçış yok. Ama modern dünyada ölüm sanki hiç var olmaması gereken bir şeymiş gibi davranılıyor. Eğlenceye, başarıya, tüketmeye öyle bir kaptırmışız ki kendimizi, ölümü hatırlamak bir yük gibi geliyor. Halbuki ölüm hayatın kendisi kadar gerçek ve onu hatırlamak hayata anlam katmanın belki de en önemli yollarından biri. Ama günümüz dünyası ne yapıyor? Ölüme bir perde çekiyor. Diziler, filmler, sosyal medya hep mutluluk pompalıyor. Sanki hep yaşayacakmışız gibi davranıyoruz. Ama işte tam da bu yüzden bu tarz sloganlar gündeme gelince ortalık karışıyor. Çünkü ölüm gerçeğiyle yüzleşmekten korkuyoruz.
Burası gasilhane. Burada pratik işlere gerek yok Nazım abi. Hiç kimsenin acelesi yok. Mefta bir yere yetişmeyecek artık. Zaman diriyken kıymetli. Ölenin vakti bol olur.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın şu hadisini duymuşsunuzdur. Lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın. Bu söz aslında bize kendimizi dünyaya çok kaptırmamamız gerektiğini anlatıyor. Çünkü her şey geçici. Daha bugünden yarına garanti veremiyoruz. Öyleyse neden bu kadar koşuşturuyoruz? Neden ölümden bu kadar kaçıyoruz? Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle diyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Yani hepimiz bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama mesele bu yolculuğa nasıl hazırlandığımız. Geride ne bırakıyoruz? Hayatımıza, ilişkilerimize, seçimlerimize gerçekten dikkat ediyor muyuz?
Bu kadar çok ölü görmeye nasıl dayanıyorsun?
Ben de normal insanları anlamıyorum. Bu kadar çok diri görmeye nasıl dayanıyorlar diye.
Şimdi burada mesele ölümü düşünerek karamsarlığa kapılmak değil. Tam tersi. Ölümü hatırladıkça hayata daha sıkı sarılmamız gerekiyor. Mesela antik Yunan filozoflarından Epiktetos, ölümden değil yanlış yaşamaktan kork diyor. Bu söz insanın yüzüne tokat gibi çarpıyor. Çünkü asıl mesele ne kadar uzun yaşadığımız değil, ne kadar anlamlı yaşadığımız.
Yani çok garip bir şey bu Elif.
Bir yandan önem veriyorsun ama bir yandan da diyorsun ki ölünce zaten yalnızsın. Geçen gün bir dünya adamla geldi cenaze. Gömülürken herkes gitti. Görevlilerle ben vardım toprak atan.
Allah Allah. Niye gittiler ki?
Çok da önemli değil aslında. Ölünce zaten yalnız kalıyorsun. Ölmek tek kişilik bir eylem.
Şimdi düşünelim. Günlük hayatta kaç kere bu yaptığımız şeyin bir anlamı var mı diye soruyoruz. Genelde işlerimizle, sorumluluklarımızla, hedeflerimizle o kadar meşgulüz ki ölümü düşünmek istemiyoruz. Ama ölüm bizi hatalarımızla yüzleştiriyor. Kibirlerimizi törpülüyor. İnsan ölümlü olduğunu fark edince daha mütevazı, daha anlayışlı oluyor. Bazen ölüm korkutucu gelebilir, evet. Ama onun bizi düşündürmesi, hayata dair yeni bir bakış açısı kazandırması da güzel bir şey. Ölümü hatırladıkça sevdiklerimize daha çok değer veriyoruz. Kıymet biliyoruz. Ve belki de en önemlisi kendimizi tanımaya başlıyoruz.
Ama ölebilirdi. Gencecik adam.
Hala ölebilir. Hepimiz ölecek yaştayız.
Ölüm hayattan ayrı bir şey değil. Aksine onu anlamlı kılan bir parçası. Eğer ölümü düşünmekten kaçarsak hayatı da yeterince anlamlandıramayız. Bu yüzden ölüme biraz daha cesur yaklaşalım. Çünkü ölüm hepimize aynı şeyi söylüyor. Hazır mısın? Son günlerde ölünce beni kim yıkayacak diye bir sloganla karşı... Slogan oğlum, slogan nedir?